Merhaba, bugün sizlerle donut yapacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hamurumuz için bir su bardağı sütün üzerine mayamızı atıyoruz. Bir yemek kaşığı şeker koyup güzelce karıştırıyoruz. Üzerine elli gram tereyağı ve bir adet yumurta ekliyoruz. dört su bardağı un, bir paket vanilya ve bir tutam tuz ekliyoruz. Kıvam alıncaya kadar yoğuruyoruz. Üzerini streç filmle kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuzu parmak kalınlığında açıyoruz. Bardak yardımıyla daire şeklinde kesiyoruz. Kestiğimiz şekillerin ortalarını kapak yardımıyla çıkarıyoruz. Tekrar mayalanması için yağlı kağıt üzerine diziyoruz. Artan hamurumuzu toplayıp tekrar açıyoruz. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Mayalanan hamurlarımızı kızgın yağ içerisinde pişiriyoruz.
Donutlarımızı benmari usulüyle erittiğimiz çikolataya batırıyoruz. Üzerlerini istediğimiz gibi süslüyoruz. Afiyet olsun.